Biyomekaniği bitirip fizyoloji ile ilgili testlere baktık. Fizyolojide de bir güç testi aldık. Sıçrayabilme kapasitene baktık. Şimdi şöyle daha fazla efor harca, harcıyorsun dediğim şuydu. Normalde daha rahat oturabiliyor olman gerekirken ayak bileğinden dolayı dizlerini çok fazla öne doğru alamayıp gövdeni öne doğru alıyorsun. Normalde ayrıca hareketi dikey olarak yapabiliyor olman lazımken, yani gövdeni dikleştirmek için normalden daha fazla efor harcıyorsun. Normalde daha rahat hareket kapasiten daha fazla olsa daha iyi sıçrayabilirsin. Yani en azından bu performansı sergileyebilme kapasiten kısıtlanmaz. Aynı zamanda şunu da düşün. Ayak bileğini ileriye doğru açarak ittiriyorsun. Ayak bileğini ne kadar geriye doğru alıp ittirirsen kasların elastik bir kuvvet etkisi de var. Yani geriye doğru alamadığın için aslında on on iki dereceden o elastik kuvveti alıyorsun. Ama daha derinden alsan hem mekanik olarak daha fazla etkiyle daha iyi sıçrayabilirsin. Ama normal hareket formunu, normal hareket edebilme kapasiteni korumaktan bunda da kısıtlıklara sebep oluyor. Sonra kuvvet kapasitene baktık, maksimal kuvvetine, iki tarafına, hem sağ pençe kuvvetine hem de sol pençe kuvvetine. Sonra sırt bacak kuvvetine baktık. Sonra kassal dayanıklılığına baktık. Bunu bir dakika boyunca şınav testiyle ve mekik testiyle yaptık. Bunların hepsini bir arada değerlendirip bir raporunu çıkardık.